Koronavirüs salgınının psikolojik olarak da ağır boyutları yaşanıyor. Özellikle karantina süreci, salgın sürecinde kadınlara yönelik psikolojik etkiler ve artan erkek şiddetini Türk Tabipleri Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu Yürütme Kurulu üyesi ve Cinsel Eğitim Tedavi ve Araştırma Derneği Başkan Yardımcısı Psikiyatr Doktor Aytül Gürbüz Tükel'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi pek çok boyutu var tabii ama ilk olarak e, karantina süreci, eve kapanmak zorunda insanlar, buna dair, bunun yaratacağı sonuçlara dair e, bir giriş yapmak isteriz.
Evet, e, genel olarak zaten kriz süreçleri kadınları daha birçok açıdan daha fazla etkilemektedir. Hem ruh sağlığı, hem beslenme, hem ana çocuk sağlığı, üreme sağlığı ve cinsel sağlık ve özellikle kadına yönelik şiddetin artması gibi e, parametreler üzerinden e, kadınlar genel olarak krizlerden daha fazla etkilenebilmektedir. Bu dönemde de özellikle tabii ki bir korona salgının olduğu dönemde ruh sağlığı da etkilenmektedir. Çünkü hem koronaya yönelik kaygıların ve endişelerin olması, bu hastalığın kapmayla ilgili, bununla ilgili endişeler ve bunun bir takım ruhsal belirtileri olabilmekte. Kadının kendisinin üzerine binen yükün artması, burada özellikle hijyenle ilgili koşulların sağlanmasıyla ilgili e, genel olarak toplumda da zaten artan şeyler tabii kadını daha fazla etkilemektedir.
Hı hı. E, bu kaygıların yanı sıra tabii siz de söylediğiniz şiddetin arttığını görüyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki birçok ülkede istatistikler de yayınlanıyor. Türkiye'de gerçi çok bununla ilgili bir çalışma yok henüz ama e, şiddet bakımından neler söyleyebiliriz şiddetin artışı ile ilgili?
Evet, e, genel olarak zaten çalışmalar, yayınlarda göstermektedir ki kadınlar en fazla en yakın partnerler tarafından şiddete uğramaktadır. Örneğin kadınların yüzde ellisi eş tarafından şiddete uğramaktadır. Ve e, bu özellikle e, evlere kapanıldığı bir durumda e, kadınlar aslında kendisine şiddet uygulayan kişilerle aynı ortamda bulunma ihtimali daha da fazla artmakta. Yani evdeki erkeklere daha fazla vakit geçirmesi bu olasılığı daha artırmaktadır. E, Bianet'in verilerine de dayanarak söylersek örneğin Mart ayı içinde kırk üç kadın şiddete uğramış ve yirmi beş kadın erkek şiddeti sonucu öldürülmüş ve otuz üç çocuk cinsel istismara ve yaklaşık on beş kadın da cinsel şiddete maruz kalmıştır. Yani bu dönem aslında görüldüğü gibi şiddeti daha da fazla artırmakta ya da devam etmesine de yol açmaktadır.
Hı hı. Tabii bu noktada devletin bazı mekanizmalarının işler hale gelmesi gerekiyor. Buna dair de soralım size. Bazı eleştirileri var kadın örgütlerinin. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi e, altı bin iki yüz seksen dört nolu yasanın burada işlemesi çok önemli tabii ki. E, burada e, altı bin iki yüz seksen dört nolu yasa ne demektedir? Aslında e, kadının e, korunmasıyla ilgili, yani kadının sığınma evlerine yerleştirilmesi, korunmaya alınması, e, tedbir uygulanması, özellikle bu dönemde e, altı bin iki yüz seksen dördün on birinci maddesi olan tedbir alma konusunda bir değişikliğe e, gidilmiştir. Yani e, burada işte şiddet uygulayan kişinin koronavirüsle ilgili bir e, risk altında olmamasına yol açacak bir tedbir. Yani bu da ne demek oluyor? Aslında o kişinin, yani şiddet uygulayan erkeğin evden uzaklaştırılmaması anlamına gelmektedir. Bu da kadına yönelik aslında koruyucu bir mekanizmayı devreye e, sokamamaya yol açmaktadır. Bunun için aslında evet, bütün kadın dernekleri de bunu söylemekte ve kadın örgütleri, bu on birinci maddenin geri çekilmesi, yani eski haline gelmesi önemli.
Hı hı.
Bunun dışında da e, kadınların özellikle bu dönemde daha fazla korunması için e, sığınma ortamlarının, sığınma evlerinin artırılması lazım. E, birçok devlet e, şu an e, örneğin misafirhane, konuk evi gibi yerler e, bu amaçla kullanılabilir.
Hı hı. Ee, bir yanıyla tabii ev içi görünmeyen emekten bahsettiniz biraz önce, bu iş yükünün daha da artacağından bahsettiniz. Bir yandan işçi kadınlar var. Onların da bu hak gasplarından oldukça e, nasibini aldığını söylemek ne yazık ki mümkün. Bu kadınların durumu ne olacak? Ya da şu anki yaşadıkları sorunları sorayım.
Evet. Evet. Şimdi e, zaten tarım dışı alanda kadın işsizliği yüzde ellilerde, yani dünyanın en yoksulu kadınlar aslında. Bir yandan da bu kriz ortamı tabii ki kadınların işsizlik oranını daha çok artırmaktadır. Özellikle kadınlar hizmet sektöründe daha fazla çalışmakta ve bu krizden de e, en çok etkilenen ve duran e, yerlerden hizmet sektörü olduğu için kadın işsizliğinin özellikle daha fazla art, arttığını ya da artma ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Bir de hani genel olarak bir, birisi bir ay işten çıkarılacaksa kadınların çıkarılmasının daha fazla tercih edilme gibi bir ihtimal, bir riski var. Yani kadın işsizliğinin artabileceği gibi bir durum var. Ya da kadınların ücretsiz izne zorlanması gibi bir durum söz konusu. Örneğin işte çocuklar, okullar kapandı ve çocuklar evde ve ilk olarak anne ve baba çalışıyorsa kadının daha çok evde olması gündeme geliyor, işte çocuk bakımı ve ev bakımıyla ilgili ve dolayısıyla da aslında ya da kadınların ücretsiz izne zorlanması gibi bir durum. Bu da kadın işsizliğinin daha fazla artma riskini yol açmaktadır. E, tabii bir de kadının e, görünmeyen emeği zaten Bir çalışmada da e, sunulmuştu. Bizim yakın zamanda bir kadın ve emek kongremiz vardı orada. Kadınlar e, çalışmıyorsa dışarıda bir işte ortalama eve ayırdıkları vakit e, iş, ev işleri için yedi saat. Erkeklerin çalışmayan e, kadınların e, eşleri otuz dakika. Kadın çalıştığı zaman dışarıda bir işte e, ortalama kadının harcadığı saat üç buçuk saat, erkeğinki bir saat on dakika. Aslında kadın çalıştığında da görüldüğü gibi aslında evde daha fazla ev işlerine e, zaman ayırıyor. Burada da özellikle bir e, altmış beş yaşın üzerinde dışarıya çıkmaması gibi e, sebepler ve çocukların evde olması sebebiyle kadının üzerine bir yaşlı bakımı, çocuk bakımı, ev işleri gibi, e, ev yükünün artması gibi aslında bir de özellikle bu koronadan dolayı bir hijyen şartlarının daha da fazla dikkat edilmesi gerektiği için de aslında kadına yönelik bir yük artmaktadır.
Hı hı.
Burada da tabii ki eşitlik burada çok önemli. Yani çok bu, bunu özellikle vurgulamak lazım. Yani erkeklerin de burada ev işlerine yardımcı olması, yani yardımcı değil daha doğrusu ortak olarak yapmak, burada bunu önermemiz gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ee, belki ruh sağlığı olarak şunu söyleyebiliriz. Yani tabii ki bir, e, bir yanıyla da doğal e, bazı yaşadığımız şeyler. E, olağanüstü dönem bir dönemden geçiyoruz bütün dünya olarak.
Hı hı.
E, kaygı, endişe e, ile ilgili şeyler. Bunun için neler yapabilirler? Yani kişiler kendilerine daha iyi gelmesi için. Örneğin e, özellikle e, dinlenmeye elden geldiğince vakit ayırmak, uyku ve e, yeme düzenine dikkat etmek, bazen işte ertesi günde işe gidilmediği için belki geç saatlere kadar oturmak gibi ve uyku düzenini bozucu, bunlar da biraz e, ruhsal bağışıklığı da e, etkileyebiliyor. Bunun dışında kendilerine iyi gelecek şeyler, evde egzersiz yapmak gibi e, şeyler, işte çocuklar varsa evde çocuklarla oyun oynamak gibi, e, bir takım e, toplumsal yardım faaliyetlerine katılmak. Son dönemde birçok aslında insan örneğin maske yapımından tutun birçok konuda e, bu konuda çaba içindedir ve bunlar kendilerine ruhsal olarak da iyi gelecektir.
Hı hı.
E, biraz da bunlara da e, önerebilirim bir psikiyatri uzmanı olarak.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Gürbüz Tükel yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Size iyi yayınlar, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler, biz de öyle.